Bugün sizlerle Counter oynuyoruz. Yanımda kuzenim Yiğit var.
Sen neredesin abi?
Siz kazandınız. Yanımda kuzenim Yiğit var arkadaşlar. Onunla beraber video çekiyoruz şu an.
Ben oynayabiliyorum da şeyi sakladım.
Evet, dediği gibi. Şimdi Yiğit'le buluşmaya çalışacağız. Yiğit arkadan gel. Dön oradan. Ha, dön oradan gel. Ben de oradan geleceğim.
Ben seni vururum.
Tamam, vurma. Evet arkadaşlar, bir dakika buluşmaya çalışıyoruz Yiğit'le şimdi. Dur bakayım. Dur bekle, ben seni bulacağım. Bak oradan çıkacağım ben şimdi, ateş etme. Evet. Dur açamam.
Bu musun lan sen?
O Yiğit. Evet arkadaşlar, bu benim kuzenim.
<laughs> Öldüreyim mi?
Evet, ben aldım.
Ben sana ateş etmedim ki.
Aşettin. Neyse ben pardon.
Bir yanında adam vardı.
Arkadaşlar. Adamda da M4A1 var.
Ama benim param yok.
Gel ben sana silah atarım. Bende para poh.
Bir tane mi silah almıyor?
Evet.
Aa, bıçak da var.
Tamam.
Yok, bıçak kullanılmıyor ya.
Arkadan gelme, önden gel.
Tamam lan, kapışıyoruz. O sen mi?
Yok. Öldün mü?
Evet.
Neredesin? Ama oradan niye gidiyorsun? Gel arkaya, gel arkaya. Ben arkandayım.
Arkamda mısın? Yok.
Arkandayım, gel bakalım yere. Adam geliyor.
Vurma ya.
Ben vurmuyorsak adam geliyor arkandan. Aferin lan.
Oğlum ben oyunu biliyorum da unutmuşum. Ne oluyor ya?
Alırlar seni öyle.
Ne oluyor abi?
Arkadaşlar şu an teke tek oynuyoruz. Bir adam var, bir de ben varım. Ve sniper'la aldı.
<laughs> Ya benim kankalarım var dostum.
Trolledi beni gençler. Ben de aldım sniper'ı. Yiğit.
Ne?
Yiyorsa gel bebeğim.
Öldün mü abi ya?
Ölünce silah alabiliyor musun mal?
Öldürme.
Öldürmüyorum mal.
Öldürme sandım gittim.
Oh my god, atamadım.
Ne oldu lan bu?
Headshot çaktım.
Sen ne dedin sniper var?
Bu kim ya, bana bıçak attı.
<laughs> Bizim kardeş.
Ne oldu? Arkadaşlar onlar kazandı yine.
Biz bombayı da kurduk bebeğim.
Şimdi gelin abi, şimdi.
Abi benim param yok. Silahım da yok.
Paran yoksa ne yapayım genç?
Yok lan, silahım varmış.
Arkadaşlar Yiğit'te para yok. Ben parayla indirdiğim için. Lanet olası pislik.
Hakikaten parayla mı?
Oğlum niye aynı silahla ya? Bende pompalı var.
Bende sniper vardı bebeğim.
Arkadaşlar. Ha.
Arkadan geldi lan yiyorsa.
Pataka taka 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 çiko. Arkadaşlar birisini aldım, birisi de beni öldürdü. Gördünüz siz de yani. Lanet olası pislik.
Ama güzel bir oyun yani. Yani mani çinko mink. Ölmemiş Yiğit. Bakın Tom Mal Yiğit. Tebut izlediğimiz Yiğit arkadaşlar şu. Siber oyuncu kanal var arkadaşlar. Onun için sizden özür dilerim. Yani kendisi kızmaz. Kızabilir de. Bu adı değiştireceğiz en kısa zamanda.
Oha.
Başka bir ad olmadı. O yüzden bunu koyduk.
Abi seninkisi parayla ya.
Evet genç. Ama ben bıçakla geliyorum. Gel lan bıçak bıçağı.
Oğlum ya.
Arkadan gel bıçak bıçağı. Sen şey geçemiyor musun? Polise geçemiyor musun dene? Dur ben teröriste geçebiliyor muyum acaba? Geçemiyorum. Sen geçebiliyor musun? Oradan değil. Bas bir daha aynı yere. Geç. Bas. Bas üstüne bas.
Hı.
Ya.
Ben seninle düşünüyorum.
Neredesin sen abi? 50 aldırdım bana. Arkadan gel. Al ne oldu? Al bıçak yedin salak. Geç oğlum bize.
Oğlum ya benim silahım yok. Tabii sen parayla indirmişsin.
Tamam bize geç, silah atarım ya. Bize geç, silah atarım ben sana. Tamam geçme sen geçme. Öyle öyle dur. Silah atarız diyoruz biz sana. İstediğin silah. Al.
Abi tabii sen parayla indirmişsin.
Ya geç bize diyorum sana. E bas, alamıyor mu?
Oluyor mu? Öbür silahlar yok. AK-47.
Açmamışsın işte, bende de yok, al. Bende de yok. Bende var sanki, al bunları al, te bunları al. Allah Allah.
Sende niye yok?
Bende yok işte. Adam öyle açmış. Silahları kapamış adam.
O silahları kapamış mı?
Kapamış tabi.
Pezevenk.
Öldürürüm ben bu çocuğu ya. Oyun oynama abim ya arkadaşlar. Gelmiş bana duruyor. Oo benim silahım şekil.
Benim düşmanım. Ha bende silah yok. Hı.
Alsana gelecek.
Aa varmış lan.
Öldü ya mal. Neredesin lan?
Hem. Abi bomba bendeydi.
Ben öldürdüm seni.
Ben de sizin de konuşacağım ha.
Beni öldürdü ya. Hadi Yiğit hadi, öleceksin zaten oğlum, seni izliyoruz şu an. Adam nerede biliyor musun Yiğit? Şeyin orada, şurada bak. Şurada. Kur kur bombayı.
Alt geçti mi? Adam alt geçti mi?
Tamam tamam, sizin adam alacak. Aldı.
Ananın amına girsin.
Sen de mi öldün?
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Ay be dost.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ben oynuyorum.